Allah'ımız buyurdu ki ve yevme teşakkakus sema bil gamam. Kıyamet günü bu kainat paramparça olacak diyor Allah. Ve nüzzilel melâike tenzile. Melekler de hepsi bu kainata, yere inecekler. Güzel bir misal aklıma geldi. Bu size hatıra olsun. Ama soruma cevap verin. Yedi katlı bir bina var. Bu bize çok lazım şimdi. Yedi kat. Bak yedi, altı değil, sekiz de değil. Kaç katlıymış bina? Yedi katlı. Niye olduğunu anlayacaksınız. Yedi katlı bina var. Yeni, kirişler sağlam. Efendim elli yıl gider. Tespite bakıldığı zaman sağlam. Allah depremlerden felaket muhafaza eylesin. Fakat binanızın içerisindeki efendim kapı çerçeve boya döküldü. Bu durumda siz bu durumda siz bu evin efendim elli yıl daha kullanacaksınız. Evin boyasını, bakımını yapar mısınız, yapmaz mısınız? Ses çıkmıyor da sessiz yaparsınız. Önemli çünkü. İki, binanın ömrü bitmiş. Kirişler elinizde kalıyor. Diyor ki yetkililer, e biz burayı dönüşüme sokacağız. Bu bölgede yeni binalar yapmamız lazım. Bu binalarda oturamazsınız. İntihardır. Üç ay sonra biz bu binayı yıkacağız. Yedinci kattaki de diyor ki ben özgürüm, hürüm, istediğimi yaparım. Bir milyonluk en kaliteli efendim evin bakımını yapıyor. Bu adam akıllı mı, ahmak mı? Cevap verin. Şimdi burada ahmaklık maalesef bize dönüyor. Neden? Mevla Teala buyuruyor ki evvelki dönemlerde bu dünyayı devam ettiriyordum. Onun için cilasını şakır şakır Nuh kavmi yıkadı, pakladı. Mevla Teala evvelki dönemlerde bu şekilde dünyayı tabiri caizse boya badanayı yaptı, kötülerden, gavurlardan temizledi. Ama şimdi dünyanın sonundayız. Sonunda olduğu için Mevla bu dünyayı yıkacağım diyor. İnsanlar da bas bas bağırıyor. Ben özgürüm, ben hürüm, istediğimi yaparım. Ulan yıkılacak. Yıkılacak biraz sonra bu dünya. Bunun sahibi diyor ki dinamiti bağladım, ben bu diyor, burayı patlatacağım. Ben özgürüm, ben hürüm, ben layıkım, demokratım. Işıklar içerisinde paket. Onun için yedi kat dedim, anladın mı? Ve yevme teşekkakus sema. Biraz sonra gökleri paramparça edeceğim diyor. Şimdi bu misal daha iyi anlatabildik inşallah. Bilgamami, dumanla. Bu duman meselesi benim çok acayip bilme gider.
Kur'an-ı Kerim'in şöyle bir özelliği var. Şimdi kelime manasını veriyorsun ama içeriğine gamam ne? Bunu tabiri caizse böyle bir cilt dolusu anlatmak lazım. Şimdi o konuya giremem. Ve nüzzilel melâke tenzîlâ. Şu kadar söyleyeyim, bir ipucu vereyim. Bu gördüğümüz kainatı Allah insanlara kullanma yetkisini verdi. Bu dünyanın bitişini de insanlar elleriyle yapacaklar. Yani kıyameti insanlar koparacak. Bu kadar. Orada çok iş var. Ya ne bilgiler var, ne ilimler var. Ve nüzzilel melâike tenzîlâ. Şimdi yedinci kat sema gökler paramparça olunca meleklerin de yeri kalmadı. Melekler inecek, diyelim ki bir, mahşeri daraltacak. İki, üç, dört her inen bu sefer sıkıştıracak. Bir insanın ayak basacağı yere elli insan ayak basmak zorunda kalacak. Mahşer o kadar sıkışık.